Yaramaz çocuklar gibi.
Annem geliyor.
Baba, biz biraz müsaade eder misiniz? Kızım. Durur musunuz bir saniye lütfen?
Başaracağım benim güzel kızım. Başaracağım.
Dualarımız hep seninle kızım.
Annem biz burada bekliyoruz, tamam mı? Sen hemen girip çıkacaksın. Hiçbir şey olmayacak.
Evet küçüğüm. Hiç merak etmeyin.
Savaşçı ruhlu annem benim. Bu savaştan da büyük bir zaferle çıkacaksın.
Mithat'la Mahmut da gelişi de onları almadılar. Onların da yüreği de duaları da hep seninle.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Hepiniz sağ olun. Defne, Kerem'im, sizi çok seviyorum. Kardeşinizi benim için çok öpün, tamam mı? Hepinizi çok seviyorum.
Melek Hanım, ameliyat almamız gerekiyor artık.
Doktor Bey bir saniye. Ben babamla konuşabilir miyim lütfen?
Seyit Ali Bey.
Söyle kızım. Söyle ballı katmerim.
Artık hiç korkmuyorum çünkü sen varsın. Çocuklarım senin kanatlarının altında güvende. Sen de korkma olur mu? Allah'ın izniyle atlatacağım. Ama...
Sağ salim çıkacaksın. Başaracaksın kızım. Allah'ın izniyle.
Bir de ben sana hiç küsmedim. Kırılmadım da. Allah senden razı olsun. Hakkını helal et.
Ben çıktım da seni burada bekleyeceğim.
Tamam babam.
Şimdi Allah'a emanet ol.
Halil. Benim için o kadar çok şey yaptın ki ben senin yaptıklarını ne yapsam ödeyemem. Olur da bu ameliyattan...
Melek, söyleme öyle şeyler. Hani söz vermiştin sen? Güçlü duracaktın. Böyle şeyler söylemeyecektin. Ha?
Bir dakika, ben şu anda dünyanın en mutlu insanıyım Halil. Benim bütün sevdiklerim arkamda. Sen yanımdasın. Bu bir veda değil ki. Her şey olabilir. Ama eğer bu ameliyattan sağ salim çıkarsam, eğer bu nakil işe yararsa sana söz veriyorum. Bundan sonra hiç üzülmek yok. Sen bana umut verdin. Yaşama sevinci verdin. Benim de sana mutluluk borcum olsun.
Melek.
Seni çok seviyorum.
Hastamızı ameliyat almamız gerekiyor artık.
Ablam.
Hadi.